Ve maç başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Batuhan. Okan boşta arkadaşını aradı. Ceza alanına doğru da gönderdi. Şimdi Ziya çevirdi. Gol pozisyonu var. Top dışarı gidiyor. Çok net bir pozisyon ama bu pozisyondan yararlanamadı bin dört yüz altmış bir Trabzon Hamza'yla. onuncu dakikada gole çok yaklaştı bin dört yüz altmış bir Trabzon. Sert kavisli bir orta yapabilir. Ramazan kale alana doğru gönderdi. Kafa vuruşu Aydın'dan ama az farkla dışarıda. Aydın vuruyor. Aydın kafa vuruşunu böyle yaptı. Orta alana Koray ama bu arada yavaş oynayınca Yeni Malatyaspor takımı bin dört yüz altmış bir savunması da yerini aldı. Sunday bıraktı. Aydın tekrar Sunday'e doğru. Sunday topun gelişine çok iyi düşündü ama topun yere düşmesini beklemeden sağ ayağıyla böyle vuruyor. Bu arada savunmada derinliğin kaybolduğu bir an tehlikeli geliyor Yeni Malatyaspor. Aydın'dan önce son anda uzandı. Kaleci Ziya Aydın. Çok önemli bir pozisyon. İşte izliyorsunuz. Az önceki faul anı da görüntüdeydi. Yine duran topta tüm hatlarıyla geldi. bin dört yüz altmış bir Trabzon'un şimdi orta geldi ve gol de geldi. Oyuna az önce girdi Aksel. Aksel atıyor. bin dört yüz altmış bir Trabzon bir sıfırlık üstünü yakalıyor. Aksel Arquin kafa vuruşunu yaptı. Topu ağlara gönderdi ve takımını deplasmanda bir sıfırlık üstünlüğe taşıyor.
bin dört yüz altmış bir.
Oğulcan. Aksel çok nefis bıraktı. Ceza alanda tehlike. Ziya çevirdi içeri, ters vuruş ve korner. İskender dediğim anda ilk yarının son düdüğünü çalıyor Halil Umut Meler. Çok kalabalık ceza alanı içi. Sevgili seyirciler, Ramazan kullanıyor. Kale alanına doğru savunmadan sekti. Koray şut şansı. Döndü savunmadan Sadık yerde ve penaltı. Sadık yerde, Emrullah'ın müdahalesi, karar penaltı. Gol çizgisi üzerinde Ziya. Sağa sola hareket edebilir ama öne çıkamaz. Ziya dikkatli. İşaret geldi. İskender geliyor. İskender vurdu. Ziya'dan döndü. İkinci Ziya dışarı atıyor. Kurtardı Ziya. İkinci hamlede de dışarı attı İskender. Ziya kurtardı. Ve beraberlik şansından yararlanamıyor Yeni Malatyaspor. Hüseyin. Altı arkadaşı ceza alanı içinde. Kale alanına doğru. Sekiz Sadık çizgiden çıktı top. Çok kritik bir an. İşte az önce Sadık'ın yaptığı kafa vuruşu. Burada müdahale. Gol çizgisi üzerinde Okan'dan ve doksan dakika tamamlanıyor. bin dört yüz altmış bir Trabzon ilk haftayı deplasmanda bir sıfırlık galibiyetle üç puanla kapatıyor.